Eğer insan mümin bir kimse ise, salih bir kimse ise melekler ona güzel bir şekilde gelir ve onun canını güzel bir şekilde alırlar. Eğer insan facir, kafir, zalim, fısk amellerine sahip bir kimse ise melekler ona kötü bir şekilde gelir ve onun canını kötü bir şekilde, şiddetli bir şekilde alırlar. Allah Azze ve Celle salih ve mümin olan kimselerin ölümleriyle alakalı, meleklerin onlara gitmesiyle alakalı şöyle dedi kardeşler. Dedi ki: İnnellezîne kâlû rabbunallah thumme istakâmû. İnsanların içerisinden Rabbimiz Allah'tır deyip sonra istikamet yolu üzere sebat edenler, istikamet yolu üzere olanlar, melekler onlar için geldiğinde dedi ki Allah Azze ve Celle: Tetenezzelu aleyhimul melâiketu ellâ tehâfû ve lâ tehzenu. Melekler o salih, o mümin insanlara geldiklerinde derler ki kesinlikle korkmayın ve üzülmeyin derler. Ve ebşiru bil cennetilleti kuntum tu'adun. O daha önce vaad olunmuş olduğunuz cennetle müjdelenin derler melekler. Salih bir kimsenin ölümü bu şekildedir kardeşler. Salih bir kimseye, mümin bir kimseye ölüm geldiğinde melekler ona güzel bir surette, güzel bir hal üzere gelirler ve o ölen kişiyi, o ölmek üzere olan kişiyi cennetle müjdelerler. O cennetle müjdelenmiş olduğun şeyle, o vaat olunmuş olduğun cennetle seni müjdeliyoruz derler. Ella tehâfû ve lâ tehzenû. Kesinlikle korkma ve üzülme derler. Bu Müslüman, mümin, salih olan insanlara meleklerin geliş şeklidir. Ama facir, ama kafir, ama zalim insanlara meleklerin gelişi şu şekilde olur kardeşler. Allah Azze ve Celle Enfal suresinde belirtti. Dedi ki Rabbimiz: وَلَوْ تَرَى اِذْ يَتَوَفَّى الَّذ۪ينَ كَفَرُوا. Kafirlerden bir kimsenin ölümünü görecek olsan. Sonra dedi ki Allah Azze ve Celle: el melâiketu yadribûne vucuhehum ve edbârahum. Melekler o kişinin canını almak için geldiklerinde yüzüne ve sırtına vururlar. Yüzüne ve sırtına vururlar. Ve derler ki: ذُوقُوا عَذَابَ الْحَرِيقِ. Harik olan, böyle elem verici olan o azabı tat derler. Zâlike bimâ kaddemet eydîkum. İşte bu senin kendi ellerinle kazanmış olduğun şeydir. Ve ennallâhe leyse bizallâmin lil abid. Allah kullarına karşı kesinlikle zulmedici değildir dedi Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede. İnsanoğlu kendi elleriyle ne kazanmışsa, kendi elleriyle hangi ameli ortaya koymuşsa onun karşılığından başka bir şey yoktur. İyi amel yaparsanız onun karşılığı güzeldir kardeşler. Ama amelleriniz kötülüyse, fısık ve fucur amellerine sahipseniz, alemin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'ye baş kaldırmışsanız melekler böyle insanların yüzüne ve sırtlarına vurarak canlarını alır.